Arkadaşlar, size Siemens Touch Panel ekran kalibrasyonunu göstereceğim. Şu anda enerjisi yok. Enerjiyi açıyorum. Bekliyoruz ekranı. Açıldı. Şimdi setting gelecek. Buradan setting yapıyoruz. Burada operatör panel yazıyor bakın. Çift tıkladım. Bu kalibrasyonu bozuk olduğu için biraz geç geliyor. Bakın geldi. Buradan tekrar touch seçiyorum. Buradan diyorum kalibrasyon yap. Bakın burada bir artı işareti çıktı. Bunlara sırayla basacağım. Bastım. Bastım. Almadı. Bastım. Bastım. Tamam, şu anda kalibrasyonu yaptı. 30 saniye sayacak ve kalibrasyonu tamamlayacak. Burada bazen bu sayfa direkt gelmiyor. Haberleşme varsa direkt kendi programına dönüyor. Onun için bence önce haberleşmeyi çıkarın. Ondan sonra touch paneli açın. Bu ekran gelecektir. Tamam, kalibrasyon bitti. OK diyorum. Kapat. Tamam. Şu anda kapatıyorum burayı. Bu kadar.